Selamlar, yeni bir farm serisinde sizlerleyiz. Bu seride, yani bu bölümde en azından size Everfall'daki farm rotasını göstereceğim. Bu benim çoğunlukla kullandığım bir rota ama bunun yanında burayı farmlarken bir yandan da Silver'da kasıyorum. Gold da aldığım var birkaç yerden. Şimdilik ilk olarak Everfall'da şuradan başlıyoruz. Burada 3 adet Iron Ore'umuz var. Birileri toplamış gibi gözüküyor ama bakalım. Bulamazsak da sıkıntı değil. Yerlerini gösteririm ben zaten. Şimdi ilk olarak geldik. İlk iron'larımız şurada önümüzde. Burada spawn oluyorlar, tamam mı? İkincisi direkt sağ tarafımızda. Bunları almamışlar zaten. Köpeği keseyim. Olabildiğince 300 STR olmaya bakın. Gerçi olsanız da olmasanız da çok fark etmez burada. Zaten sakin bir rota burası. Hemen şöyle alalım. Aşağıda 2 adet daha oluyor. Sağ tarafımızda hemen şurada gördük zaten. Kıyafetten dolayı tam 300 STR olduğum için hiç şey yapmayacağım. Üzerime rapier vesaire takmaya uğraşmayacağım. Normal yavaş sakin bir şekilde sohbet ederek bir turluk rotasyonu göstereceğim bu şekilde. Buradan sonra bunu da aldıktan sonra şöyle uç burun kısmına doğru gidiyoruz. Şuralara yakınlarda var. Umarım bunlardan dolayı bunlar alınamaz hale gelmemiştir. Bakacağız duruma göre. Buradan dümdüz yardırıyorsunuz. Zaten şurada ucu gözüktü bakın. Tam şurada. 2 adet, bir tane büyük, bir tane küçük de burada var. Bunları da alıyorsunuz. Daha rotanın başında 250 tane oldu zaten. Bir tanesini de alamadım. Bunları aldıktan sonra dümdüz önümüzde şu dağın şuralarında bir tane daha oluyor. Bakalım bunu almışlar sanırım. Biraz daha ilerleyelim. Ortaya çıkar. Aynen. Bir diğeri de tam olarak burada. Bunları almışlar buradakini. Dümdüz devam ediyoruz hiç durmadan. Karşımıza şurada bir tane daha çıkıyor. Bu alanda bir adet daha var. İkili böyle küçüklü büyüklü. Bunu da bu arkadaş almış sanırım. Buradan buraya geçtikten sonra dümdüz tam çaprazına doğru koşuyoruz bu sefer. Şu uca doğru. Buraya koştuğumuz zaman burada aynı şekilde bir tane büyük bir tane küçük buluyor yine bizi. Hemen bunları da alıyoruz. Buradan sonra dümdüz şu balıkçının Fast Travel'ın aşağısına doğru koşuyoruz. Önümüzde gördünüz zaten. Şurada iki tane daha var.
Burası biraz kalabalıktır. Hani yerine göre değişiyor tabii ki ama böyle sakin zamana, sabah saatlerine denk geldiğiniz zaman çok rahat farmlayabilirsiniz burada. Hemen şunları da alalım. Ben buradayken şu silkleri de alıyorum. Bedavadan, hiç aramadan bulduğum için çünkü. Hemen şu 2, 3'ünü de alalım. 3 tane silk var burada. 1, 2, 3 şurası. Biraz daha giderseniz birkaç tane daha var ama hiç o kadar rotayı açmıyorum ben. Burası yetiyor açıkçası. Tamam. Bunu aldıktan sonra şöyle şu ortalara doğru koşuyorum. Şunu keselim, bize ayak bağı olmasın. Şurada gözüktüler zaten. Bazen bu corrupted'lardan dolayı buralar gidiyor. O biraz üzücü. Buranın corrupted'ını falan kontrol etmeniz lazım sürekli onun için. Şimdi tam zıttına doğru şöyle koşuyorum bu sefer. Şurada da bir tane var ama normalde muhtemelen onlar gitmiştir. Aynen, bu corrupted'ın dışında kalmış. Bunu alabiliriz. Bir tane daha oluyor normalde. Onlar ama muhtemelen corrupted içinde kaldığı için alınmıyor. Şöyle bakalım. Aynen. Şurada bir tane çıkıyor. Corrupted içinde kalmış. Buradan dümdüz sağ yapıp şuraya doğru koşuyoruz bu sefer. Bu muhtemelen kalmamıştır içeride. Sağdakinin. Yok, bu da kalmış. Şuralarda bir tane daha olması lazım. Sonra bunu da aldıktan sonra şu uca buruna doğru koşuyorsunuz. Bir sürü alamadık. Ona rağmen 615 var. Yani ben bu rotayı sevmemin sebebi büyüklerden çok fazla var. Böyle koşuyorum. Dümdüz önümde bir tane büyük, iki tane de küçük var. Her zaman önce büyüklerden başlayın. Bir anda birinin gelip E'ye basması hiç şaşırtan bir şey değil çünkü burada. Şimdi buradan bu sefer şu işaretlediğim yerlere doğru, şu alana doğru koşup buradan bir tane silver alıyoruz, tamam mı? Bu silver aldıktan sonra şu kurtların olduğu yere koşuyoruz. Oradan tekrar şöyle çıkıp buraya doğru geliyoruz. Burada iki tane şu kayalıkların olduğu yerde, tam şurada İki tane silver var. Ya da gold da olabilir. Tam hatırlamıyorum şu anda. Gidince bakarız zaten. Ama benim aklımda silver diye kalmış onlar. Ha, silver. Böyle çıkıyorsunuz direkt. Bir tane burada var. Bir tane tam şu önümde var. Burada giderken Vinewood Tree de var. Onu da alabilirsiniz. Yani birkaç tane şey barındırıyor rotada. Ben topluyorum. Güzel oluyor çünkü yani ihtiyacın olduğu zaman arayıp bulamadığın şeyler böyle, böyle önüne çıkıyor ya. Hepsini almayı ben öneriyorum kendimce. Ya bir tane bu var, bir tane de arkada küçük var. Vinewood Tree'si. Onun haricinde şurada sağ tarafta hemen iron'ımız var. Hemen şunu alalım. Peşine iron alıp oradan diğer Vinewood Tree'sine geçeceğim. Normalde tek atarsın ya böyle hep aksi gibi. Biz şans tutmuyor, hiç tek atamıyoruz. Üçünü de tek atamadık. Buradan Vinewood Tree'sine geçiyorum. Ben normalde silver kasarken buradan da silver kasıyorum. Bir tane daha rotam var silver ve gold kastım. Onları da göstereceğim size ilerleyen zamanlarda. Ben çoğunlukla kullandığım yerlerin hepsini göstermeye çalışacağım size olduğunca. Şimdi buradan çıktıktan sonra ağacı kesip dümdüz sola doğru koşuyorsunuz, tamam mı? Burada alt tarafta gözüktü zaten. Bir tane silver'ımız var. Bunu aldıktan sonra dümdüz ileri doğru koşuyoruz. Şurada bir tane iron'ımız var. Bu iron'ı aldıktan sonra şöyle sağa doğru gideceğiz. Şu kayalığın orada iki tane daha silver'ımız var. Şurada büyük bir tane silver kayası var zaten. Görünüyor direkt. Önce küçüğümüzü alalım. Ardından büyüğü de aldıktan sonra şurada bir tane daha var. Tavşanı da keselim. Tavşan candır abi. Her an şansımıza bir tane daha belki rabbit foot bulabiliriz.
Buradakileri de alıyoruz. Bunları aldıktan sonra şöyle koşup mağaranın ön tarafına doğru gidiyorum. Burada direkt şu alanda, nerede onlar? Almışlar sanırım. Bakalım şöyle. Şurada bir tane daha iron oluyor. Bunu aldıktan sonra mağaranın içine doğru koşuyorsunuz. Şuradan yardırıyorum. İçeride birkaç tane büyük küçüklü. Hem de bir tane sapling chest'im var. Bunları keseyim. Önce bunu alıyorum. Ardından şuradaki silver'ım, şuradaki silver'larım. Bunları da aldıktan sonra şurada da hatta bir tane atlamışız. Bu kapının girişinde vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da alayım. Nerede? Şurada. Heh. Büyük silver onun için geri dönülür yani. Tekrardan içeri giriyorum. Şuradaki silver'ı da alıyorum. Burası için bir tam anlamıyla iron rotası denmez aslında. Çünkü burada silver da çok fazla topluyorsun. Silver'ı hatta iron'a göre belki biraz daha fazla bile topluyor olabilirsin. Bir tane de şuralarda oluyordu ama şu anda göremedim. Ya almışlar ya spawn olmamış muhtemelen. Şurada sağ tarafında gold'lar var. Bunu aldım. Dümdüz devam ediyorum. Buradan sonra şurada yine bir iron çıkıyor. Bunu da almışlar. Dümdüz devam ediyorum. Tam önümdeki kayanın üstünde ve altında silverlarım var aynı şekilde. Üstten başlayıp aşağıya doğru gideceğim. Sonra şurada iron'ım var. Bir tane de şu aşağısında var tam bunun. Bunu aldıktan sonra dümdüz şöyle koşuyorum. Tam olarak şurada. Bir tane de büyük oluyor hatta burada. Bunu almışlar. Yeni spawn oluyor sanırım. Aynen. Tam şu ortasında bir tane de büyük oluyor bunların. Hemen şunu da alalım. Ondan sonra buradan doğruca tekrardan başladığımız noktaya şuradan geçip şöyle geri geliyoruz. Şurada da spawn oluyor. Evet. Önümüzde.
Şöyle bunları da topladık. Bunları da aldıktan sonra şurada şu kayanın arkasında oluyor. Alınmadıysa ona da bir bakalım. Yok, buradakini almışlar. Buradan tekrardan başladığımız noktaya dönüyoruz abi direkt. Zaten buraya döndüğünüzde muhtemelen en başta başladığımız yerdeki iron'lar da tekrardan spawn olmuş olacak. Bak önümüzdeki gibi. Hiç durmadan bu rotasyonda böyle başladığınız yerden sona kadar git gel git gel git gel yaparak, tabi KS'de olmaması lazım. Şans tabi bu biraz da. Birilerine denk gelmeye bir şey yaparsanız aynı şekilde başladığınız rotasyondan sonuna kadar hiç durmaksızın devam edebiliyorsunuz. Bakalım diğerleri de çıkmış mı, onları da göstereyim. Aynen, diğerleri de spawn olmaya başlamış dediğim gibi. Şunu da alalım. Bakalım neyimiz varmış. Şunları salvışlayalım bir. Bir turda 1150 tane iron toplamışız. 1000 tane silver toplamışız ki bu iron sayısı 1800-2000'lere kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi spawn'ın zamanlamasını. Yani 2000'lere kadar çıkıyor bu iron. Aynı şekilde silver'da 1200'lere falan çıkıyor. Hepsini alırsınız. Bu şekilde rotasyonunuzu bir turda tamamlamış oluyorsunuz. Burası benim sevdiğim bir rotasyon çünkü hem iron hem silver kasabiliyorum. Iron'ı craftları yaparken genelde en düşük materyal olarak kullanıyorum. Silver'ı da orichalcum'a çıkartıyorum çoğunlukla. Bu rotasyonumuz da bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere efendim.